Ulaşımdan yemeğe, giyimden elektroniğe her türlü ihtiyacımız için mobil ödeme yöntemi kullanıyoruz. Bu uygulamalara yüklediğimiz paralar nereye gidiyor? İade yapılabiliyor mu?
Murat Bal, e, TÜKONFED Piyasa İzleme Komisyonu Başkanı. Evet, bildiğiniz gibi şu anda internetten alışverişler ve ödemeler çok yoğun şekilde kullanılıyor. Burada yeni bir ödeme yöntemi şekli çıktı. Bazı şirketler üzerinden onlara para yüklemesi yapılarak ödeme. E, bunlar da firmalar, e, bazı internet siteleri özellikle bu uygulamaları e, teşvik ediyorlar. Bu konuda bizim vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken şey, eğer harcamayı yap, yapmıyorlarsa veyahut da harcamadan bakiye kaldıysa mutlaka orada kalan bakiye parayı bankalarına geri göndermek. Çünkü böyle bir hakları var. E, bankalara bu paralar, harcanmayan paralar geri gönderilebiliyor kendi hesaplarına. Şimdi bu konuda bir kanuni boşluk da var. Çünkü bu kullanılmayan paralar e, firmalar tarafından ne şekilde değerlendirildiğini şu anda biz de bilmiyoruz. Şöyle düşünün, on bin kullanıcısı olan bir firma her bir hesapta üçer lira kalsa otuz bin lira para yapıyor. Bu para firmalar tarafından o hesaplarda tutuluyor mu, bankalarında tutuluyor mu, yoksa bunu başka bir yerde kullanıyorlar mı? Bununla ilgili de bir düzenleme yapılması gerektiğini düşünüyoruz biz Tüketici Konfederasyonu olarak. Tüketicilerin şöyle bir durumları var. Harcadıklarında genelde bakiye kalabiliyor. Küçük diye bunu önemsemiyorlar ama o para küçük ama birçok müşteriyle birlikte o firma açısından büyük bir meblağ haline gelebiliyor. Dolayısıyla mutlaka bizim e, tüketicilerimizin dikkat etmesi gereken kullanmadıkları parayı tekrar kendi banka hesaplarına almaları gerekiyor.
Çağla Balcı. Fazla yükledim ama para iadesi olmadı açıkçası. Talep oluşturdum, form gönderdim ama hala beklediğim bir şey yok. Alamadım, bir buçuk sene oldu.
Melisa. Bir kere para iadesi gelmemişti sanırım. Öyle bir şey hatırlıyorum. Evet, alınabiliyor yani. Müşteri hizmetiyle konuşunca veriyorlar.
Ama uzun sürüyor. Parayı vermeleri uzun sürüyor.
Evet, uzun sürüyor bayağı yani. Ama bankanın şeyine göre değişiyor.
İade işlemi çok uzun sürüyor.
Süresine göre, yatırma süresine göre. beş on T L olsa açıkçası ben de onun peşine pek düşmem. Ama fazla olursa Belki o zaman uğraşılır. Müşteri hizmetlerine başvururum. Tek bu tavsiyeyi verebilirim çünkü internetten yaptığımız için pek bir çaremiz olmuyor yani. Yüz yüze olmadığımız için. Yüz yüze olsa çok farklı şeyler yapılır.
Sefa Öztürk. Ya genelde evet, alışveriş yaptığımda böyle cüzi miktar kalınca almak istiyorum. Almak istediğim oldu da alamıyorum genelde ya. Bakiye olarak çekemiyorum. Bu cüzi miktarları aslında alabilsek, yani insanlar bunu öğrense, öyle bir uygulama varsa çok güzel olur, işe yarar çünkü kalıyor ya belli bir miktar ve toplasan çok oluyor.
Ataçoban. Yani kalacak miktara vardı. üç beş liraysa uğraşmaya değmez bence. O hani doksan dokuz kuruşun mantığı o zaten. Milyonlarca kişinin bir kuruşunu, iki kuruşun, iki kuruşunu aldıklarında aslında kullanılmayacak paralardan bütçe elde ediyorlar. Bunu zaten bilerek yüklüyoruz ya da cüzdana o yüzden para atıyoruz.
İsmim Hakan, soy ismim Akay. Online alışveriş yapıyorum. Sık sık olmasa da arada bir yapıyorum. Genellikle toplarım ama ge- e, alıyorum yani. beş on lira üst üste katlandığında geri çekiyorum, evet, iade olarak. İade etmeyeni de tavsiye ederim çünkü beş on lira deyip de milyonlara ço- çıkabiliyor o şeyler. O yüzden geri çekmekte fayda var. Gecikmeli de olsa alınıyor, veriliyor yani geri. beş ya da on lira dememek lazım. Öyle de diyorsanız yani bırakın, kendi kendine çoğaldığında öyle çekin veya alışverişine devam edersiniz yarın öbür gün. Para yükleme yaptığınızda onun üstüne ekleme yaparsınız yani. Düşüncem bu.